Öyle bir çocuk düşünün ki sinirlendiğinde cam çerçeve indiriyor, kendisiyle hakaretvari konuşuyor ve bir şekilde bu sinirini dindiremiyor. Öyle bir sinir ki sinirlendiği anda zihninin içinde kendisine hakaretler savuruyor, nasıl yapamadığını, nasıl beceremediğini ya, ya da bu hatayı nasıl yaptığına dair kendiyle çok kötü konuşmalar yapıyor. Bu çocuk bir şekilde bu sinirini yenebilmiş ama bu çocuğa gelmeden önce söylemek istediğim bazı şeyler var. Sonrasında bunun nasıl çözüldüğüne bakalım. İnsan kendi ördüğü anlam ağlarında asılı kalmış bir hayvandır diyor Clifford Geertz. Bu şu anlama geliyor. Dilimizden sosyal normlara kadar kabul ettiğimiz veya kabul etmediğimiz tüm değerler zaman içinde toplumun kabul ettiği normal olarak karşımıza çıkan şeylerden oluşuyor. Yani bizi mutlu eden şeyler, mutsuz eden şeyler, sinirlendiren şeyler aslında yaşadığımız toplumun bize bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde öğrettikleri ve belki yüzlerce yıl, binlerce yıllık gelen kolektif bir hafızadan oluşuyor. Bu bağlamda bakarsak insan anlayamadığı şeye sinirleniyor. Birey de tam olarak bu örülen anlam ağları içinde, yüzlerce binlerce yıldır gelen anlam ağları içinde normalin dışında kalan, beklenmeyen, anlamlandıramadığı şeylere sinirlenmeye başlıyor. Örneğin kimse bir bebeğin altına yapmasını sorun etmezken aynı davranışı bir yetişkin yaptığında sinirleniyoruz. Çünkü yetişkinden bunu beklemiyoruz. Yetişkinin normali bu değil. Ve bebek için aynı senaryoya baktığımızda şöyle düşünüyoruz. Bebektir yapar, doğal, bu olabilecek bir şey. O yüzden anlamlandırdığımız her şey bize biraz daha basit gelmeye başlıyor. Ve basit olan şeylere aslında kızmamaya başlıyor. Bu da aslında tam olarak şu noktaya gidiyor. Ben bunu nasıl yapamadım, nasıl beceremedim durumuna olan sinirlenme refleksi aslında bunu anlamlandırdığınızda neden yapamadığınızı, neden çözemediğinizi, neden başarılı olamadığınızı anlamlandırdığınızda biraz daha basitleşiyor ve çözüme giden ilk yolu atmış oluyorsunuz. Haliyle sinirlenmemeye başlıyorsunuz anlamlandırmaya başladığımızda. O yüzden sinirin temel olarak karşımıza çıktığı şey bu bakış açısına göre anlamlandıramadığımız şeylerden ibaret. Freudian psikanalizde de buna benzer durumlar var. Freud'un düşünce yapısına göre çocukken çok fazla eleştirilen, yaptığı işler beğenilmeyen insanlar yetişkinlerin yetişkinliklerinde öfke patlaması yaşayabiliyorlar. E bu bağlamda bakarsak aslında yine toplumun ürettiği bazı şeyler annemize babamıza yansıyor. Annemize babamıza yansıyan bu şeyler tam olarak bizde karşılık buluyor. Bizde karşılık bulduğu şey öfkeye, sinire, başka şeylere yol açıyor ve bu döngü devam ediyor. Katlanarak devam ediyor. Kolektif hafızayla gelen, toplumun sosyal olarak okey dediği, tamam dediği çoğu şey aslında nesiller boyu gittikçe katlanarak devam ediyor. E böyle bakarsak toplumun inşa ettiği bir yapı var. Beni sinirlendiren bir yapı var. Ben kendi aklımın içinde kendimle boğuşuyorum, sinirleniyorum başaramadıklarım için, yapamadıklarım için, beceremediklerim için ya da Yaşadığım ülkedeki şeylerden memnun olmadığım için sinirleniyorum. Ve bazı şeyleri değiştirmeye gücüm de yok. İnsan bu bağlamda o zaman hem anlamlandıramadığı hem de üzerinde etkisi olmadığı şeylere sinirlenmeye başlıyor. Bu ne demek? Örneğin Türkiye'nin siyasetinden memnun değilsiniz. Türkiye'nin nasıl yöneti-, Türkiye'nin yönetilme şeklinden pek memnun değilsiniz. Bu yönetilme şeklini değiştirebilmek için karşınıza çıkan en büyük umut bu sistemin eski parçaları ve hiçbir seçimi kazanamamış insanlar olduğunda daha fazla sinirlenmeye başlıyorsunuz. Neden? Çünkü ben bunu değiştiremiyorum. Ne yaparsam yapayım değiştiremiyorum. Böyle bakarsak ben bunu anlamlandırdığım zaman bu insanların neden böyle hareket ettiğini kendi içimde bir şekilde anlamlandırıp basitleştirdiğim zaman buna kızmamaya başlıyorum. Öyledir yapar diyorum. Böyledir yapar diyorum. Ve şu an benim elimde bunu değiştirecek bir şey yok. O zaman ben buradaki sinirimi başka bir yere kaydırmalıyım. Nereye kaydırmalıyım? Çok belki havada kalabilecek, çok basit, çok akla gelebilecek bir şey ama kendimi geliştirmeye adamalıyım. Sistemi değiştirebilecek güce gelene kadar bazı şeylere eyvallah demeliyim belki. Bazı şeylere sinirlenmeyip onları değiştirecek güce gelene kadar, bu siyasetten bağımsız söylüyorum. Kendi iş hayatınızda da olabilir, kendi okulunuzda da olabilir. Bir şeyleri değiştirecek güce gelene kadar o zaman sinirlenmek yerine kendimi geliştirmeliyim. Böyle bir bakış açısıyla baktığımda geceleri sinirden uyuyamayan bir adamdan mevcut düzende yaşadığı şeyleri sindiremeyen, sinirlenen bir adamdan biraz daha dingin, biraz daha her şeyi anlamlandırmaya çalışan ve gittiği bu yolda kendini geliştirip bir şeyleri değiştirmeye çalışan insanlara dönüşüyorsun. Kaldı ki şöyle de bir durum var. Jordan Peterson gibi bazı psikanalizler değişimin, bu az önce bahsettiğim siniri dönüştüreceğimiz yapının, onlar siniri dönüştürmekten bahsetmiyorlar. Ben burada onların gö- görüşlerini bu bağlama çekiyor olacağım. Kendi kapının önünü süpürmekten, önce kendi hayatını değiştirmekten, kendi ha- yatağını toplamaktan, kendini daha düzgün biri haline getirmekten başladığını düşünüyorlar. Ama şöyle de bir durum var. Bazı şeyler kendi kapının önünü süpürmekle, kendi hayatını düzene sokmakla değişmiyor. Neden böyle düşünüyorum? Akademik Link diye bir YouTube kanalı var. Akademide dönen torpilleri, saçmalıkları anlatıyorlar. Şimdilerde de biraz daha Türkiye genelinde yaşanan saçmalıklardan bahsediyorlar. Ben kurallara uyduğumda, kendi hayatımı buna göre düzenlediğimde tırnak içinde keriz muamelesi görüyorum. Niye? Torpil yaptırmadım, sıra bekledim ya da yandan bir şeyler verip bir şeyleri öncelikli olarak almadım. E ne oldu? Ben belirli hizmetlerden, belirli fırsatlardan, belirli şeylerden yararlanamayan ve kuralı oyununa göre oynamayan biri haline dönüştüm.
Bu videonun başında bahsettiğim o sosyal normlar öyle tırnak içinde kokuşmuş bir düzene evrilmiş ki düzenin içinde etik olarak doğru bulduğum şeyi yapmak beni geri çekiyor. O zaman ben bunu az önce de söylediğim gibi katlayarak bir tık ileri götürürsem tırnak içinde toplumun başarılı saydığı bir insan olacak. Etik olarak içim rahat edecek mi? Etmeyecek. O zaman mevcut düzen içinde değer yargılarını iki şekilde inşa edebilirsin. İki uç şekilde inşa edebilirsin. Biri mevcut düzenin kurallarına göre uyuma, oynamak. İki, geceleri rahat uyumak. İkinciyi tercih edip olabildiğince birey olarak bağımsız bir şekilde kendini geliştirip ekonomik olarak, duygusal olarak, fiziksel olarak ileri giden insanlar çok çok büyük ihtimalle çoğu şeyi daha iyi anlamlandırabilecekleri için bunu da, ya bu da, bu da aslında pek kabul edilebilir bir şey değil. Yani belirli ölçütleri yapıp yani iyi vücuda sahip, e, akademik olarak iyi bir akademik bilgisi yerinde, işte işinde iyi, iyi para kazanan insanların da problemler yaşadığını görebiliyoruz. Mesela bugün yine siyasetten gidelim. Belirli bir grup seçmeni koyun olmakla suçlayan bazı insanlar astrolojiye falan inanıyor. E şimdi körü körüne bir yerde giden insanlar var. Sen bunlara bir şey diyorsun. Kendi hayatına baktığında sen de körü körüne bir şeylerin peşinden gidiyorsun. Bilimsel olarak hiçbir değeri olmayan, skeptik olarak baktığında, eleştiri olarak baktığında ilk şeyde yanlışlayabileceğin, kaldı ki bilim yanlışlama üzerine gidiyor bazı görüşlere göre. Onların peşinden gidiyorsun ama diğer tarafa bir şeyler diyorsun. Şimdi bunu düşünmek bile aslında sinirlendirebilir bir insan. Ki beni sinirlendiriyordu. Şu an baktığımda şunu diyorum. Altyapı aynı, kasa farklı. Yani biri şehirde yaşıyor, bir şeyler yapıyor. Diğeri köyde yaşıyor, başka şeyler yapıyor. Ve baktığında biri, biri daha masum gelmeye başlıyor insan. Neden daha masum gelmeye başlıyor? Etki tepki, medya gücü işte bir şekilde ikna ediliyor. Bir şekilde ikna etme yolları bulunmuş. Diğeri ben skeptikim, eleştirelim, işte siyasete şöyle bakarım, böyle bakarım. Falcıya gidiyorsun. Yani buna yapacak hiçbir şey yok. Konu pek de konuşmak isteyeceğim alanların dışına çıktığı için yine mekan değiştirdim. Şöyle bir durum var. Videonun başında bahsettiğim bu çocuk, sinirli çocuk, etrafı parçalayan, kendine zarar veren, zihninin içindeki o kendine olan nefreti durduramayan çocuk kırk yedi yaşında, kırk yedi yaşından birkaç sene önce bu sorunu çözebilmiş. Şöyle çözmüş. Bir psikolog ona şöyle bir öneride bulunmuş. Ne zaman zihninin içinde kendine hakaret edeceğin, kendine kızacağın, sağ solu parçalamak isteyeceğin şeyler yaşanırsa şöyle düşün. Yapılan hata, sinirlendiğin şey, artık ne için kendine öfke kusuyorsan, bu öfke kustuğun şey bir arkadaşın tarafından yapılmış olsun, yakın bir arkadaşın tarafından yapılmış olsun ve sen bu durum karşısında onunla konuşuyor ol. Ona bir şeyler anlatıyor ol bu konu özelinde. Ve bunu kaydet, sonra dinle. Kendinle aslında konuşuyorsun. Kendine bir şeyler anlatıyorsun. Objektif baktığında, kendine iyi davrandığında nasıl hareket ettiğini anlıyorsun. Şimdi bu görüşü anlatan adamın bir videosundan kesit koyacağım. Bu kesiti Andrew Huberman'ın, bu kanalda sıkça adından bahsettiğimiz Andrew Huberman'ın bir podcast'inden kayıt olarak dinlemiştim. Şimdi o videonun bir bölümünü ekleyeyim ve bakalım neler anlatıyormuş.
And I was like, there's no chance. Like, I'm forty-seven years old. This is the only way I've ever interacted with myself. How in the world could this be undone? It would take another forty years to undo this. And they're like, no, no, no. Here's this exercise you're gonna do. So the exercise was every single time I did something where I would have that self-talk, I would have to immediately stop myself and pretend that it wasn't me that just did that, but it was one of my closest friends. And instead, I would audibly speak to that person. There was nobody else there, but speak to that person as though they are the one that made the mistake. And I were to, I was to record that on my phone. So if I'm out there shooting my bow and arrow and I don't get a bullseye, instead of screaming at myself, I have to say, oh, imagine it's my buddy J R who just missed that shot. What would I say to him? Go out the phone and say, of course, something different. And of course, what I would say in that situation was much kinder. I mean, infinitely kinder. It's like if I'm saying it to my closest friend, I'm gonna say it in a very kind way. And I had to take, uh, a copy of that audio and text it to my therapist.
Oh, wow.
Yeah. But here's the part that just blows my mind. It only took, I don't know, I, I can't remember exactly. I'd have to go back to look at my journals. It only took about four months to get rid of Bobby Knight.